Herkese merhaba. Başlamadan önce sahte hesaplara dikkatinizi çekmek istiyorum. Benim tek YouTube kanalım budur. Bir de Instagram kanalım var. Başka hiçbir sosyal medya hesabım yoktur. Ee, sahte hesaplar çok fazlalaştı. Lütfen dikkatli olunuz. Bugünkü konumuz e, zamanın para kazanma üzerindeki etkisi. Yani ne kadar erken başlarsanız yatırıma sizin için o kadar iyi olur. O yüzden özellikle genç arkadaşlarım, on sekiz, on dokuz veya yirmi yaşında olabilirsiniz. Benim bugün bir kenara ayıracağım on lira ne olur demeyin. Çünkü on sekiz yaşında bir kenara ayırdığın o on lira kırk sene sonra, yani sen elli sekiz yaşına geldiğinde belki de bu zamanın on bin lirası kadar değerli olacak. Eğer yatırıma geç başlıyorsanız, hani otuz beşli yaşlardan sonra falan yatırıma başladıysanız o zaman e, zamanın etkisinden çok fazla faydalanamıyorsunuz. Bu sefer yatırıma ayıracağınız e, miktarı fazlalaştırmanız gerekiyor. Hepsini ben örneklerle şimdi anlatacağım. E, açıklamama lütfen izin veriniz. Şöyle başlayalım. on sekiz yaşındasın ve yüz bin lira paran var. Nasıl oldu bu? Anne baban senin için doğduğun günden itibaren para biriktirdi. yüz bin lira biriktirmek on sekiz senede zor bir iş değil. Yani ben hesapladım burada. Ee, aylık beş yüz lira biriktirseniz, hatta daha az, beş yüz liradan da daha az bir para biriktirseniz aylık, hiç üstüne koymadan on sekiz senede yüz bin lira para yapıyor. Tamam mı? Zor bir iş değil. Sen de aa, anne babam benim için böyle bir güzellik yapmış, bu parayı yatırım için ayırdın ve üzerine daha hiçbir katkı yapmana gerek yok. Yani üzerine para eklemene gerek yok. kırk yedi sene boyunca, yani altmış beş yaşında emekli oluyoruz ya, kırk yedi sene boyunca altmış beş yaşına geldiğinde yüzde yedilik enflasyondan arındırılmış reel getiriyle ne kadar paranız oluyor biliyor musunuz? iki buçuk milyon lira. Enflasyondan arındırılmış, yani yüzde iki bin üç yüzlük bir artış ve bu bir hayal değil, bu matematik, bu gerçeğin ta kendisi. Bunun için de ne yaptınız? Ayda beş yüz lira, yani günde on beş lira falan e, herhalde biriktirmeniz yeterli oluyor on sekiz sene boyunca. Peki. Anne babanız sizi düşünmedi. <laughs> Sen de kendini düşünmedin o esnada. Üniversite bitti, askerlik yaptın. Hiçbir işte de çalışmak aklına gelmedi. Para biriktirmek aklına gelmedi. Harçlığımdan biriktireyim, part time işe gireyim. Hiçbirisini yapmadın. Yaşın oldu yirmi dört, bir işe girdin. Ama bu sefer aklın başına geldi. Bir sene boyunca çok sıkı bir şekilde çalıştın. Zaten ailenin yanında yaşıyorsun.
yirmi beş yaşına geldiğinde yüz bin lira paran oldu. Yine yüz bin lira paran var ama bu sefer yaşın yirmi beş oldu. Ve bu yüz bin lira parayla yine reelde yüzde yedi getiri kazandın. Yani enflasyondan arındırılmış bir şekilde ve buna bu sefer de kırk sene boyunca devam ettin. Yaşın oldu altmış beş. altmış beş yaşına geldiğinde senin de elinde bir buçuk milyon lira tiko para. Tamam mı? Bu da böyle. Diyelim ki daha da geç aklın başına geldi. İşte işe girdin, evlendin, çoluk çocuğa karıştın. Yaş oldu otuz beş ve bir gün ayıktın. Dedin ki bu böyle gitmeyecek. Benim dizginleri ele almam lazım ve otuz beş yaşında yatırım olayına başladın. Cebinde yine yüz bin lira var. Aynı şekilde yüzde yedi reel get-, yüzde yedi reel getiriyle başladın yatırıma ve otuz sene boyunca bu sefer devam ettin. Yaşın geldi altmış beşe, emeklilik yaşına geldin ve altmış beş yaşına geldiğinde ne kadar nakit paran oluyor biliyor musun? yedi yüz elli bin lira. Yine güzel bir para. Bugün yedi yüz elli bin lira ile bir artı bir bir daire alınabilir. Emlak videolarımda bunu anlattım. Peki biz burada neyi gördük? Bu bize ne anlatıyor? Bu anlatmış olduğum hikaye zamanın gücünü anlatıyor. Eğer sen yatırıma daha geç başlayıp, yani otuz beş yaşında yatırıma başlayan birisinin on sekiz yaşında yatırıma başlayan biriyle eşitlenebilmesi için yatırdığı para miktarını artırması lazım. Aslında işin sırrı burada yatıyor. Bir de şu düzenli yatırım. Yani her ay, aslında her ay yatırım bana göre düzenli yatırım değil. Her hafta diyeyim, her hafta, hatta her gün yatırım yapmalısınız. Çünkü ayda bir kez yatırım yaparsanız, ayda bir kez altın alıyorum, hisse senedi alıyorum vesaire. Onun yerine ben şöyle yapmayı daha uygun görüyorum. O ayda bir kere harcayacağım parayı işte yirmi iş günü var ya bir ayda, yirmiye bölüp her gün alım yaparsanız bence daha etkili olur. Ha, günlük yapmaya vaktiniz yet-, yetmiyorsa haftalık yapabilirsiniz. Ee, ayda bir kez yatırım yapmak, yani arayı soğutuyorsun. otuz gün çok uzun bir zaman, arayı soğutmaman lazım. Amacımız en erken vakitte emekli olmak. Zaten bu kanalı izleyenlerin, e, genel amacı bu. Özellikle bu yatırım olayında sert düşüşleri takip ederseniz, yani piyasalarda sert düşüşler olduğunda alımları biraz artırırsanız ve as-, aşırı yükselmiş ürünleri satıp düşen ürünlerden alırsanız, tabii bunu günlük, haftalık, aylık böyle algılamayın bu söylemiş olduğumu. Bunu yıllık, iki yıllık bu şekilde bakıyorsun, iki yıl geçmiş, işte bu ürün çok düşmüş, tamam, buna alım fırsatı veriyor. Çünkü iki yıldır düşüyor, anlatabiliyor muyum? Ya da iki yıl geçmiş artık zirve olmuş. Ha, buradan biraz ucundan satışla başlayabilirsin. Bu şekilde, e, hani işte hisse senedi düştü, altın yükseldi, altın düştü, hisse senedi yükseldi falan gibi. Çünkü, e, her, e, kriz içerisinde fırsatları barındırıyor. Her krizin içerisinde bir fırsat var ve bu şekilde çaba gösterdiğinde eminim ki hedeflerine ulaşacaksın.
Hatta kırk beş yaşına gelmişsen bile bence sorun değil. Hala yatırım yapabilirsin. Çünkü Türkiye'de ortalama yaşam süresi erkekler için yetmiş altı, kadınlar için yetmiş sekiz diye biliyorum. Yani nereden baksanız önünüzde en kötü otuz sene var. Tabii Allah bilir ne kadar yaşayacağımızı ama biz burada ortalamaya göre konuşuyoruz. Yani Türkiye ortalamasını söylüyoruz. Bu kalan otuz senenin ilk on senesini kendinizi biraz zorlayarak yatırıma ayırıp kalan yirmi sene, seneyi de çok rahat, konforlu bir şekilde geçirebilirsiniz. Ve yatırım yapmak demek sadece bu anlattıklarım değil, tutumlu bir yaşam sürmeniz de gerekiyor. Yani biraz sıkıntı çekeceksiniz değerli dostlarım. Yani eğer sen finansal refaha ulaşmak istiyorsan, ya ben hem sefamı süreyim, orada burada gezeyim, hem de çok param olsun. Böyle bir dünya yok, kusura bakmayın yani. Gerçekçi olmak lazım. Şimdi nasıl olacak bu iş? Onu, onu biraz anlatacağım. Kendimize bir e, özgürlük fonu oluşturacağız. Bir hedefimiz var bizim. İşte kırk beş yaşındaki bir birey için bunu söylüyorum. İşte elli bin lira maaş alıyorsun, tamam mı? Bunun yüzde onu olan beş bin lirayı bir kenara ayırıyorsun her ay. Tabii bu daha genç yaşlarda bu oran değişiyor. yüzde otuzlara, yüzde ellilere çıkabilir. Şimdi önümüzde üç tane kutu var. Ve bu kutular senin birikimlerini yönettiğin kutular. Birikimlerini koyacağın yerler. Kutunun bir tanesinin ismi security, güvenlik. Güvenlik çok önemli. Şimdi biliyorsunuz her yerde şimdi güvenlik var. Metroda da var. Çalıştığınız şirkette de güvenlik var. Güvenliksiz olmuyor artık günümüz dünyasında. Güvenlik şart. Buraya güvenlik kutusuna koyduğumuz paranın likit para olması gerekiyor. Yani ben ihtiyacım olduğunda oradan parayı çat diye rahatça kullanabilmem lazım. En fazla bir gün falan beklerim. Daha fazla bekleyemem. Ne olabilir? Fiziki altın olabilir ya da para piyasası fonları olabilir. Bize çok fazla bir katkısı olmayacak bunun. Ama ne zaman ihtiyaç duysam oraya elim atsam rahatça ulaşabileceğim bir para. Ve e, en kötü bu kutu benim altı aylık tüm masraflarımı karşılamalı. İkinci kutumuza geliyorum. Bizim burası bizim riskli bölgemiz. Buraya koyduğumuz para e, kısa zaman içerisinde büyük değer kazanabileceği gibi zarar da ettirebilir. E, ama önemi yok. Çünkü bizim bir hedefimiz var. Eğer bu ikinci kutu, yani e, risk kutusu diyeyim ben buna, başarılı olursa benim hayatım değişecek ya. Daha ötesi var mı? Ben burada, burası benim her şeyi kaybetmeyi göze aldığım bir yer. Üçüncü kutumuz birikim kutusu. Buraya ise birinci ve ikinci kutudan gelen karları koyuyoruz. Ama karın tamamını değil, yarısını falan koyuyorsunuz. Çünkü O risk kutusunda risk çok yüksek olduğu için oranın büyümesini hızlandırmamız gerekiyor. Kutudaki miktar ve oranlar yaşınıza göre değişecek. Yaşınız gençse risk alma miktarınızı yükseltebilirsiniz. Ama kırklı yaşlardan sonra risk miktarı birazcık azalabilir. ellili yaşlardan sonra zaten artık her şey yerli yerine oturmuş oluyor. Ondan sonra artık risk miktarını azaltıp güvenlik kısmını çoğaltabilirsiniz. Başarılı yatırımın sırrı değerli dostlarım önce para kaybetmemektir. Daha önce de demiştim. Ben defansif bir yatırımcıyım. Yani bu kanalı takip ediyorsanız sizin karşınızda defansif, para kaybetmemeye odaklı bir yatırımcı var. Yani ben çok risk alayım, çok kazanayım. Benim böyle bir düşüncem yok ve bu düşünceyi de doğru bulmuyorum. Asıl amacımız para kaybetmemek. Ama elbette biz risk alacağız. Fakat şunu da unutmayınız. Ne oldum değil, ne olacağım demelisiniz. Bunu bana <laughs> babam söylemişti rahmetli. Ee, sen tamam ben bu işi çözdüm deyip ipleri çok erken gevşetirsen Allah korusun o tüm emeğin, birikimin mahvolabilir. Dikkatli olmak lazım ve hiç kimse varlığına güvenmesin. Yani e, anlatacaklarım bunlar. Bugünlük sanırım bu kadar yeterli ol, olur. E, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.